Hadi evinize dönün. Oo, o da ne? Ejderhaya benziyor. Hemen süper güç yeteneğimi kullanmalıyım. Aman tanrım, burada bir havuz var. Ne zaman yaptılar bunu? Çok güzel bir havuza düşüyor. Aa, çok güzel bir havuza benziyor. Hadi yapalım bu havuzu. Geçelim bu havuzu. Aa, oo, aa, düşüyoruz. Oo, çok güzel. Çok güzel. Oo, süper olmuş. Kim yaptı acaba? Birkaç yere bakalım. Evet. Şimdi buranın zenginliğine bakalım. Acaba buranın gizli bankası nerede? Özel güçlerim sayesinde bunu görebilirim. Özel güç. Taş kırma. Oley, taş kırdık. Evet, orada bir sandık var. Görebiliyorum. Elimi uzatıp bir bakayım. Oo! Bunlarla bir sürü iş başarabiliriz. Hemen şurayı kırıp girelim. Mükemmel. Hepsini alalım, hepsini alalım. Kır, kır. Oo, ne kadar da çoklar. Oley. Bu iksir sayesinde bir sürü XP kasabilirim. XP gücü. Köyler XP.
Toplayalım. Bu diamondlarla çok zengin olabilirim. Kendime kraliyet dairesi alabilirim. Böylece bu sefil çobanlık hayatımdan da kurtulurum. Ölün sizi gidiler. Ölün. Aa. Öl. Öl. Neden ölmüyorsun? Neden ölmüyorsun sen? Ya. Evet. Onu da öldürdü. Muh ho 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 ho. Hemen chest yapıp bunları koyalım içine. Oo, çok fazla var. Uzun sürecek ama buna değer. Şu et kalsın, yemek yemek için kullanırız. Evet. Şimdi bir tane bundan koyalım şöyle. Dizelim ki kimse buraya giremez. Sadece benim özel uçma gücüm sayesinde ben buraya girebilirim. Mükemmel bir yer oldu. Üstünde kapatalım. Evet, ben artık oyunu kırarak buraya girebilirim. Değil.